Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu videonun çok güzel bir video olacağını söyleyebilirim. Yani umarım öyle olur. Çünkü bugün Cemre ve Tuna'nın, yani kardeşlerimin doğum günü var. Ben hazırlandım. Böyle bir kombin yaptım. Orası birazcık dağılmış. Mosmor oldum. Ojelerim böyle. Küpelerim var. Lipstick falan sürdüm. Ve saçım çok güzel oldu. Saçımı göstermeye çalışacağım size. Saçım böyle. Umarım düzgün göstermişimdir. Ee, işte bugün şöyle çevireyim. Cemre Tuna'nın doğum günü, ben hazırlandım. Bu kolyeyi de Tuğçe teyzem almış. Şimdi Cemre Tuğçe teyzem saçını yapıyor. Benim yaptı. Şimdi onların yanına gidelim. Hadi gelin. Evet. On, iki balon, üç balon. Burada Cemre unicorn oldu. Şu küpeyi de takacak uyumlu. Çok güzel bir şey. Hatta unicorn şeyi de var. Parfümü de var. Gerçekten çok heyecanlıyız. Bakalım ne olacak. Bir balon daha. Evet arkadaşlar. Pikachu, Lukachu, Sukachu'lar da burada. Ve Cemre'nin hediyesine bakın. Şöyle bir şey gelmiş hediye olarak. Açalım. Bir dakika. Açayım. Böyle çok tatlış bir şey gelmiş. Evet, Cemre de burada. Ben topuz yapacağım. Cemre kombinini göster.
Evet arkadaşlar.
Doğum günü kızımız.
Şöyle elbise.
Evet, şurada kal kalmış.
Şunu konu gibi olması için bunu taktım.
Sen küpe... Bakın Cemre'nin saçını göstereyim. Sen dur. Bir dakika. Sen dur normal. Şimdi kafanı kaldır. Evet, çok güzel saçlarımız. Cem bunları ne zaman takacak?
Bu arada arkadaşlar onu biraz sonra takacağım.
Çantanı da gösterelim.
Evet.
Ay pardon. Çantası da bu şekilde. Benimkisi de filli.
Evet.
Evet arkadaşlar. Tuğçe teyze ne yapıyorsun? Şu an size doğum gününü hazırlıyorum. Evet. Hareket ettirme kızım. Beni göster. Evet. Ablamın kolyeyi şöyle göstereyim. Kolye. Kombini göster. Kolye. Evet, çoraplarını göstermeyelim. Evet. Çorapları. Evet, peki. Göster. Benimki oldu ama Cem'e de göstereceğim. Sana hazırlan.
Hazırlanmış Tuna'cığım. Bakıyoruz sana. Evet Tuna bu şekilde olmuş.
Oh.
Ve Cem'in saçını gösterelim. Bu şekilde oldu.
O Cemre bu saçla böyle bir
Woo! Evet, burada bir sürü balon var.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey göstereyim, ben bu küpeleri takacağım.
Evet, onu gösterdik.
Ve Tuğçe teyzem bunu verdi.
Onu ben sürdüm bu arada.
Ben de sürdüm bakın. Hatta mor arkadaşlar.
Parlatıyor yalnız. Ama parlatıyor bak. Benim dudağım bak.
Bakın.
Çok belli olmuyor ama. Giderken yine süreriz.
Arkadaşlar benimkine bakın. Hem de mor.
Şimdi Cemre. Evet, çok güzel.
Onu sürdüğümü gösterdim mi hatırlamıyorum şu an. Bu arada arkadaşlar biz dışarıda yapacağız. Evet. Arkadaşlar Damla'yı biliyorsunuz. Damla da gelecek. Ada da gelecek. Adayı Leo olarak tanıtmıştık biz size. <laughs> Ama çok ar-
Neredeyse bütün YouTube'daki arkadaşlarımız gelecek arkadaşlar.
Evet gel. Damla'yı biliyorsunuzdur.
En iyi arkadaşım.
Aa, seni böyle fotoğraf çekebilir miyim? Bir dakika. Oldu.
Arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim. Bunları da okuldan vermişlerdi.
Cemre, okuldan gelen hediyelerini göster bakalım.
Evet.
Şunu açabilirsin. Çünkü okuldan gelmiş, evet. Evet, şunu aç bakalım ilk baş.
Evet.
Göstereyim mi ben?
Aa, çok güzel kalem.
Böyle bir kalem. Netlesin kamera. Gel bakayım.
Arkadaşlar bu kadar açacağım çünkü diğerleriyle birlikte açmak istiyorum.
Emin misin? Hediye açarken tabii açarsak bir şey. Şunu açabilir miyim?
Göstereyim. Açmak da istemiyorum.
Tamam o zaman. En son gösteririz. Bırak.